Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere udi hindi yağı nasıl süzülür? Bu konuyla ilgili birçok mesaj aldım Instagram'dan ve YouTube'dan. O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Bu yapmış olduğum yağ 40 gün boyunca bekledi. Eğer size acil lazımsa 20 günde bekletebilirsiniz. 40 günün sonunda udi hindi yağım bu kıvama geldi. Şimdi ise başka bir kavanoza temiz beyaz bir tülbent koyalım. Yağımızın kapağını açıp tülbentte süzelim. Siz eğer isterseniz süzmeden önce tahta bir kaşıkla yağ karıştırabilirsiniz veya kavanozu çalkalayarak da yapabilirsiniz. Sonra süzebilirsiniz ama ben tortu olan kısmını da kullanacağım için o yüzden karıştırmaya gerek duymadım. Eğer boynunuzda veya belinizde ağrı varsa ya da kolunuzda, bacağınızda ağrı varsa bu kalan tortu elinizle 5 dakika masaj yaparak sonra üzerine sıcak bir havlu kapatarak bir gece bekletebilirsiniz. Bu şekilde ağrınızın hafiflediğini fark edeceksiniz. Veya sadece yağını da kullanabilirsiniz. Kanalımda görmüş olduğunuz bütün bitkisel yağları bu şekilde süzebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.